Örgücüm Atölye YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay olan bu mantarları hazırlayacağız. Bir yarım saat içinde hazırlayabilirsiniz. Tığım iki buçuk numara. Ee, ben bu sefer krem rengiyle değil sütlü kahve olarak hazırlayacağım sap kısmına. İstediğiniz bir renk koton ip ve şöyle bir parça elyafa ihtiyacımız var. Şimdi mantarımızın yapımına sihirli halka üzerine altı tane sık iğne yaparak başlıyoruz. İkinci sıramızda bütün ilmeklerin içine çift batarak ilmek sayımızı on ikiye çıkarıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burada ilmek yap-, kaydırma yaparak birleştiriyoruz ve bu on iki sıkı iğnemizi toplam on beş sıra örüyoruz. Evet, on beş sıra boyunca ördüm on iki sıkı iğnemi. Şimdi bu sıradan itibaren artırmalara başlıyoruz. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. altı tane artırma yapıyoruz ve sık iğne sayımızı on sekize çıkarıyoruz. Sık iğne sayımız on sekize çıktı. İkinci sıramızda iki tek, bir çift yapıyoruz ve sık iğne sayımızı yirmi dörde çıkarıyoruz. Toplam altı kere artırma yapmış olacağız. Ben sıra sonuna kadar artırmalarımı yapıp geliyorum. Evet, sıra sonunda toplam yirmi dört tane sık iğnemiz oldu. Bu sırada üç tek, bir çift olarak öreceğiz ve sık iğne sayımızı otuza çıkaracağız. Bu şekilde bu sırada üç tek, bir çift, dört tek, bir çift, beş tek, bir çift, toplam altı tek, bir çift olana kadar artırmalarımızı yapıyoruz. Ben o sıraya kadar örüp geliyorum. Evet, altı tek, bir çift olacak şekilde artırmalarımı tamamladım. Toplam kırk sekiz ilmeğim, e, sık iğnem var. Şimdi bu kırk sekiz sık iğneyi bir sıra örüyoruz ve bu alt kısmı bitirmiş oluyoruz. Sonra üst renkli kısmın yapımına geçeceğiz.
Evet, alt kısmı kırk sekiz sık iğnemde bir sıra örerek bitirdim. Elyafı doldurdum. Şimdi üst renkli kısma geçiyoruz. Sihirli halka yapıp altı tane sık iğne ile dolduruyoruz. Şimdi her ilmeğin içine çift batarak sık iğne sayımızı on ikiye çıkaracağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. İlmek kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Şimdi on iki tane sık iğnemiz oldu. Bu sırada bir tek bir çift yapacağız. Aynı bu tabanda yaptığımız gibi altı tek bir çift, kırk sekiz il sık iğnemiz olana kadar artırmalarımızı yapıyoruz. Ben oraya kadar örüp geliyorum. Evet, şimdi altı tek bir çift en son artırmamı yaptım. Toplam kırk sekiz tane sık iğnem var. Bu sırada bütün ilmekleri ön lobdan alarak sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde artırma eksiltme yapmıyoruz. Sadece ön loblardan alarak bir sıra örüyoruz. Evet, üst kısmı bitirdim ben şimdi. Dikmek için de uzun bir parça ip bıraktım. Şimdi şu üst süslemelerini yapacağız. Ee, bunu dilerseniz şu şekilde çizgiler halinde değil de böyle de yapabilirsiniz. Bunun için de bir tane sihirli halka yapıp e, altı tane sık iğne yaparak kesiyorsunuz. Şu şekilde örgünüzün istediğiniz yerlerine şu şekilde dikebiliyorsunuz. Ben şimdi yine bu çizgi çizgi olanlardan yapacağım. İpime beyaz koton ipimi geçirdim. Bunu istediğiniz sıklıkla, istediğiniz aralıkla hazırlayabilirsiniz. Altta bağlamak için uzun bir kısım bırakıyorum. Şu şekilde istediğiniz aralıklarda çizgiler yapıyorsunuz.
Çok böyle küçük küçük yapmayın, o zaman çok böyle belli olmuyor. İki ilmek arası şeklinde hazırlarsanız görünürlüğü daha fazla olacaktır. Ben bu şekilde şimdi üst kısmı süslüyorum. Sonra birleştirmesini yapacağız birlikte. Evet, ben üst işlemelerini tamamladım. Şimdi mantarımızı birleştireceğiz. Eğer böyle yüksek olsun istiyorsanız birleştirirken içine elyaf doldurmanız gerekiyor şu kısma. Eğer bu şekilde bir küçük mantar istiyorsanız içine elyaf koymadan direkt dikme işlemini yapıyoruz. Şimdi birleştirmenin nasıl olacağını da göstereceğim. Ben elyaf koymayacağım. Direkt birleştirmeyi yapacağım. Şu şekilde şimdi iki parçayı üst üste gelecek şekilde koyuyoruz. Bu son sıramızda hatırlarsanız e, ön loblardan örmüştük. Şu ilmekler arka lobların ilmeği. Şimdi bunlar üzerinden dikme işlemini yapacağız. Şu şekilde ipimi aşağıya arka lob üzerinden çekiyorum. Bütün ilmekler birbirine denk gelecek şekilde dikeceğiz. Şimdi birkaç şey göstereyim. Bu kahverengi alttaki ipimize getirdik. Şimdi bu ipi yeşilin ön lob boşta kalanından ve alttaki sütlü kahveden geçiriyoruz. İpimizi çekiyoruz. Şu kısmın içinden iğnemizi geçiriyoruz ve sıkılaştırıyoruz. Sonra yanındaki ilmeğe yine bu alttakinden ve sütlü kahverengi geçiriyoruz. Çekiyoruz. İğnemizi bu iç kısımdan geçiriyoruz. Yine yeşil, alttaki yeşilden yanındaki sütlü kahverengi ilmek içinden geçiriyoruz ve çekiyoruz. Şimdi bütün ilmekler denk gelecek şekilde ben sıra sonuna kadar dikim işlemini tamamlayıp geliyorum. Evet, mantarın dikiş işlemini de tamamladım. Şu şekilde hazır. Bu şekilde istediğiniz ölçülerde, istediğiniz renklerde hazırlayıp dekor olarak da kullanabilirsiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.